Şimdi kahvaltı için köşe başında bir restorana geçiyorum. Restoran değil de büfe tarzında bir şey. Şu Brezilya'da meşhur bir kahvaltılık. Coxinha. Bunun içerisinde tavuk var. Haşlanmış tavuğu buğday ununun arasına koymuşlar, kızartmışlar. Yanında da sütlü kahve veriyorlar. Por favor, un coxinha, coffee milk.
Coxinha.
Coxinha. Uno.
Isso. Tia, tia.
Chia. No, no, milk, coffee milk. Yine biraz biraz İngilizce biliyorlar. Çok zorlanıyorum burada İngilizce bilen insan bulmakta ama burada biliyorlar en azından. Şöyle bir yer. Say hi. Bienvenido İstanbul.
Turquia. Thank you. Turquia. Turquia.
Türkiye, yes, Türkiye. Bak İstanbul deyince bildiler Türkiye'yi. Dün girdiğim bir restoranda domuz eti içinde var mı diye sorduğumda Suriyeli misin diye sordular. Demek ki Suriyeliler burayı da keşfetmişler. Buraya da gelmişler. Şöyle burayı da göstereyim. Tabii kayıt yaparken de önce sordum, izin aldım. Çünkü hani başınıza bela alabilir, özel hayat var, insanlar yemek yiyor. Birkaç defa uyardılar, önce izin alman gerekiyor dediler. Böyle bir yer. Tabii şimdi kamerayı yan tutuyorum. Daha önce dik tutmuştum da çok güzel bir görüntü çıkmamıştı.
İstanbul, capital Turquia.
Burası
İstanbul, a capital da Turquia.
İstanbul, no, Ankara. Capitale Türkiye, Ankara. İstanbul, lindo Türkiye. Lindo. Grande. Grande. Capital Ankara. Yani bir köşe başı restoranı işte. Şöyle ha, burada çok karşılaşıyorum böyle insanlarla. İşçiler çalışıyorlar, reklam dağıtıyorlar. Böyle ayaklı reklam gibi. Biraz daha güvenli bir yerindeyim. 3 gün önce, ya ilk geldiğim zaman şehir merkezine çok yakındı ama o kadar güvenli değildi kaldığım yer. Şimdi kendimi daha güvende hissediyorum. Tehlikeli mi? Evet, tehlikeli. O kısma da geleceğim. Anlatacağım ne yapmak gerekir, ne yapmamak gerekir.
Bu arada önce bir tane yedim. Çünkü kayıt alırken tatsız bir sürprizle karşılaşmak istemedim. Hani beğenecek miyim, yiyebilecek miyim, yiyemeyecek miyim diye. Güzel, yenebilir. Frago var. Şöyle göstereyim. Bu Frago daha güzel aslında. Şu görmüş olduğunuz bildiğiniz bizde ne? Schnitzel tarzı bir şey sanırım. Yani kızarmış tavuk. İçinde tavuk var ama tam böyle bizimki gibi değil. Sanki önce tavuğu püre haline getirmişler. Ondan sonra kızartmışlar. Şimdi ikisinden de denediğim için tekrar ikisini sipariş edemeyeceğim. Bana fazla gelecek. Ama daha 2 ay buradayım. Mutlaka onu da gösteririm. YouTube videosu çekeceğimi düşünmemiştim başta. O yüzden yeterli ekipmanım yok. Özellikle ses biraz zayıf kalıyor olabilir. Yüksek sesle ve telefona yakın konuşmaya çalışıyorum ama hani ses zayıfsa da idare edin. Belki bu YouTube serüvenini devam ettirmek istersem, devam ettirmeye karar verirsem ona göre bir ses ekipmanı alabilirim. Adam bizi unuttu sanırım. Irmao! Yeni mi yapacak galiba? Bilmiyorum ki. Irmao, uno.
Dá um uísque aí pra mim, por favor. Não gosto de maluquice. Vamos, já naquela hora sair, tá voltando agora.
Obrigado. Coffee milk. Aa, mayonez var ama bu hani şey yanında mayonez veriyor, ketçap veriyor, bir de şöyle bir şey veriyor, mustard. Bu şey ya. Bizde de var da ismini, Türkçe ismini de unuttum şimdi. Hardal. Yok. Aynen hardaldı ya. Böyle. Şimdi şöyle göstermeye çalışacağım. Bu içi dolu. Tamamen dolu. Şu kısım görmüş olduğunuz bu kısım bildiğiniz un. Buğday unu. Daha buğday ununun faydası nedir? Doyurucu olması sebebiyle iyi. Eğer ekonomik bir hayat sürmek istiyorsanız burada kahvaltıda bir tane ideal. Sağlıklı mı? Değildir muhtemelen. Çünkü hem yağlı hem çok fazla buğday unu var. Şöyle. Daha derin, ufaktan tavuğu görüyorsunuz. Birkaç ısırık daha aldığınızda tam tavuk çıkacak. Şöyle.
Yanında şöyle küçük bir kahve veriyorlar. Kahvaltı için ideal. Yani yerken çok fazla da artık çekmek istemiyorum ama. Çünkü yarısını yedikten sonra ısırmak da zorlaşıyor. Bunlar burada hazır durmuyor. Bana özel getirdiler. Her müşteriye yapıyorlar mı bilmiyorum. Muhtemelen yapıyorlardır. Ama ben zaten ketçap mayonez sevmediğim için kullanmayacağım. Yani burada ilk 3 günüm biraz çekinerek geçmişti. Bir Çin restoranı buldum. Çin yemeklerine aşina olduğum için, Asya yemeklerine aşina olduğum için ilk 3 gün Çin yemeği yedim. Çin yemeği dediğinizde bildiğin noodle yani. Dün itibariyle başladım bunları test etmeye. Daha fazla test etmeye çalışacağım. Hem sizin için hem kendim için. Sonuçta Brezilya'ya bir kere geliyorsun. Yani bitmedi. Bundan dediğim gibi kayda başlamadan önce bir tane yemiştim. Tatsız bir şeyle karşılaşmayayım diye, eğer beğenmezsem kaydı yarıda kesmemek için. Bir de o Frago'dan yemiştim. Frago Portekizce'de tavuk demek zaten. Yani o kızarmış tavuk. Bir tane kızarmış tavuk, bir tane coxinha. Bunun adı coxinha. Yemiştim. Bir de bununla birlikte iki coxinha oluyor. Hani bunu bitirebilecek miyim? Emin değilim. Çok doyurucu bir şey. Sık sık tabii bu koronavirüs muhabbetine temizleniyor. Hola.
Não, posso ser fumado não, paizão.
Fiyatını bilmiyorum. Şimdi öderken öğreneceğiz. Maske konusunda hassaslar. Takıyorlar. Bütün işletmeler takıyor. Görmedim takmayanı. Yani aslında bu lezzet bize çok uzak değil. Hatay'da mesela köfte yaparlar. Kıymayla ama. Yani o kırmızı etle, bu da tavuk etiyle. Sanki aynı şey. Hatta benziyor da. Şöyle bir baktığınız zaman tekrar göstereyim. Bu görmüş olduğunuz pastel deniyor buna. Ben denedim bunu. Video çekmemiştim o zaman ama yarısını yiyemedim. Tabii bu da çeşit çeşit. Tavuklu olanı var, balıklı olanı var. Ben balıklı olanı denedim, beğenmedim. Ama ben kendi hayatımda da zaten balığa çok yer vermiyorum. Ondan kaynaklı olabilir, beğenmemiş olabilirim. Bu 2 aylık sürede yani en ucuz esnaf lokantasından en lüks yere kadar hepsini deneyeceğim. İzin alabildiğim yerlerden kayıtlar paylaşırım. Kahvaltımız bitti. Şimdi ücreti soracağım. 4 gündür buradayım. Halen ücreti sormayı öğrenemedim. Aslında onu öğrenmiş olmam lazım. Yakında birkaç güne kadar bir Portekizce dersine başlayacağım. Oradan da izin alabilirsem video çekerim. Kahvemizin son yudumunu alıp hesabı isteyeceğiz. Bakalım bu hesap ne kadar gelecek. Ama burayı sevdim. Benim kaldığım yere o 50 metre mesafede, kaldığım eve 50 metre mesafede, tam köşe başı. Güzel, çok sıcak karşıladılar. İngilizce az çok biliyorlar, konuşmaya çalışıyorlar. Diğer yerler öyle değildi. Kameraya gülümsüyorlar falan, gördüğünüz gibi. Evet, kahvemiz bitti. Çok doyurucu. Gerçekten çok sağlam doydum. Kasayı göstereyim. Burada genelde büfelerde kasiyer şöyle. Kasa.
Irmão, how much? Şimdi hesap makinesiyle gösterecek muhtemelen. 18,5 arkadaşlar. 1.65 ile çarpabiliriz. Cüzdanı çıkaralım. Tip bırakacağım. Çok az bir tip ama olsun. Komşumuz her zaman geleceğiz. Obrigado.
Thank you very much.
You welcome. Goodbye. Şimdi kahvaltımız bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.